Merhaba, daha önce canlı yayınımda da görüşmüştük. Sizlerle bahsetmiştim. Yeni eğitimlerim olacak, sizlere hizmet etme adına, sizlere daha umut olacak görüşlerimi bildirmek adına. Yaşam koçluğu eğitimine bir süre önce başladım. Devam ediyoruz. İnşallah her şey çok güzel olacak. Kısa sürede sonlandıracağız, bitecek. Sizlerle görüşmelerimiz olacak. Yine canlı yayınlarım devam edecek. Dediğim gibi sizlere her zaman bana sorularla dönüyorsunuz, cevaplarım oluyor. Bana her zaman özelden yazabilirsiniz. Her sorununuzu, her sıkıntınızı, her yaşadığınız zorluğu mutlaka bana dönün. Bazen çocuklarınızla iletişim kuramıyor olabilirsiniz. Bazen eşinizle, bazen kendinizle, bazen arkadaşlarınızla. Bana yazdığınız, bana söylediğiniz her şeye mutlaka geri dönüşüm olacak. Kendimce size umut olacak tecrübelerimi aktaracağım. Sizlerin bana aramanızı bekliyorum. Anneliğin Öteki Yüzü Instagram adresimden dönebilirsiniz.